Önce paralel kenar yöntemini bir hatırlayalım. Onları hatırladıktan sonra bunlarla ilgili birkaç soru çözüp bu tekniği nasıl uygulayabileceğimizi göstermeye çalışalım. Paralel kenar yönteminde öncelikli olarak bilmenizi istediğimiz şey kosinüs teoremi formülüdür. Kosinüs teoremidir. Bunun için a kare artı b kare artı ya da eksi iki çarpı a çarpı b çarpı kos alfayı kullanacağız. Burada artıyı nerede, eksiyi nerede kullanacağımızı açıklamıştık zaten. Bunu bir kere bilmelisiniz. Özel açı durumları var. Özel açı durumlarında alfanın altmış derece olması durumunda bileşkemizin eğer vektörlerimiz eşit ise kök üç katı olacağını, alfanın doksan derece olması durumunda bileşkemizin yine vektörlerimiz eşit ise kök iki katı olacağını, alfanın yüz yirmi derece olması durumunda ise bileşkemizin yine vektörlerimizin eşit olması durumunda kendisine eşit olması gerektiğini bilmelisiniz. Şimdi bu bilgiler eşliğinde biz paralel kenar yöntemi ile ne tip sorular çözebiliyoruz? İlk etapta kaynak kitabınızın on yedinci sayfasındaki yedinci sorudan başlıyoruz. Kolay bir soru. Burada büyüklüklerini eşit olarak ifade etmiş. Bu önemli. Aynı düzlemdeler. Açılar yüz yirmi iken F bir altmış iken F iki olduğuna göre diyor. F bir bölü F iki oranını sormuş. Şimdi açılar yüz yirmi derece iken eğer iki tane vektörümüz varsa ve bunların büyüklükleri eşit ise, mesela A vektörü ve A vektörü varsa büyüklükleri eşit olacak şekilde, o zaman yüz yirmi derece iken bileşkesi kendisi yani A olacaktır. altmış derece iken bileşkesi kök üç katı olacaktır. Burada A'ları götürdüğümüz zaman cevabımızın bir bölü kök üç çıkacağını söyleriz. Sayfa on sekizdeki onuncu sorumuz. Bu şekilde verilmiş olan dört vektörümüz var. Bu vektörün bileşkesinin kaç F olduğunu soruyor. Şimdi şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Hani ben hangi sorularda paralel kenar yöntemi ya da bu öğrendiğim özelliği kullanabilirim diye aklınıza bir şey gelirse eğer, şöyle yapın. Eğer size verilen sorudaki açılar altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece şeklinde yakalayabileceğiniz açılarsa bu tip sorular çok yüksek ihtimalle bizim öğrendiğimiz paralel kenar yöntemi kullanılarak çözülecek anlamını taşıyor. O yüzden soruda ilk bakacağınız şey bu olmalı. Yani altmış, doksan, yüz yirmi gibi açıları yakalayabiliyor iseniz eğer öğrendiğimiz özellikleri bu sorularda kullanabiliriz demektir.
Şimdi bu soruya baktığımızda gördüğünüz gibi yüz yirmi, otuz, altmış gibi kavramlar var, yakalanılabiliyor. O zaman bu soruyu öğrendiğimiz paralel kenar yönteminden kullanabiliyoruz. İlk bakmamız gereken şey aynı yönlü vektörler veya zıt yönlü vektörler olmalı. Şimdi buraya baktığınızda üç F ile dört F'in zıt yönlü aynı doğrultuda olduğunu görüyoruz. Bunların bileşkesi, bu ikisinin bileşkesi F kadar olacaktır. Şuraya F kadar yazabiliriz. Bunu yazdığımız takdirde bizim alttaki üç F ile işimiz bitti. Ve burada sadece artık bir F vektörümüz olacak. Ve dikkat ederseniz buradaki F vektörü ile buradaki F vektörü arasındaki açı yüz yirmi derece. Bu da vektörlerin eşit olduğu ve bu ikisinin bileşkesinin özel duruma göre yüz yirmiye açı, aradaki açı yüz yirmi derece olduğu için bileşkesinin kendisine eşit olacağını söyleriz. Buraya da bu bileşkeyi F olarak yazdığımız takdirde tekrar bizim artık bu vektörlerimiz bitti demektir. Şu şekilde. E, geriye açıortay olarak da e, burası altmış derece kalıyor zaten. Şöyle çizmeye devam edersem eğer ben. Şurası altmış derece oluyor. E, altmış otuz iki vektör arasındaki açı doksan derece. İkisinin de büyüklükleri eşit. O zaman cevabımız kök iki olacaktır diyebiliyoruz. Aynı sayfada on birinci soru. Yine gördüğünüz üzere şu dört F ile bu beş F aynı doğrultuda birbirlerine zıt vektörler. O zaman bu ikisinin farkını aldığımız takdirde aşağıya doğru bir F vektörümüz kalacak. Yani burası F olacak. Bunu yazdığımız zaman şu dört F'lik vektörü artık uçurabiliriz demektir. Ee, şu yukarıdaki F ile aşağıdaki F arasındaki toplam açı yüz yirmi derece. Yani şu aradaki açı yüz yirmi derece. Bu da gene özel duruma giriyor. F ile F'in bileşkesi o zaman tekrar kendisini verecektir. Şu tarafa doğru bir F vektörü olarak. Bunu da belirlediğimizde buradaki F vektörümüz ve buradaki F vektörümüz gitti. Ve gördüğünüz gibi iki tane F vektörümüz aynı doğrultuda, aynı yönlüler. Bu ikisinin bileşkesi iki F olarak çıkacaktır. Aynı sayfada on üçüncü soru. Şimdi burada bir yetmiş beş derecemiz var. Şiddetleri verilmiş üç tane vektörümüz var. iki ile iki arasındaki açı doksan derece. Bunlar eşit vektörler, büyüklükleri eşit vektörler. O yüzden bileşkelerini aldığımızda açıortaydan şuradan paralel kenar yöntemine göre ve özel duruma göre doksan derece olduğu için buraya kök iki katı olarak iki kök iki yazabiliyoruz. Ee, ve şu açının kırk beş derece olması gerektiğini de unutmayalım. Açıortaydan kestiği için.
Bunu yaptığımız takdirde bu vektör ile bu vektör birbirini artık götürdü. Ee, şurada bir kırk beş derece, burada bir yetmiş beş derecemiz kaldı. Toplamları yüz yirmi derece yapıyor. Vektörlerin şiddetleri iki kök iki. O zaman kendisine eşit olacağı için cevabımız tekrar iki kök iki çıkacaktır. on dokuzuncu sayfa ikinci soru. Şekil birdeki kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olduğunu, buna göre şekil ikideki kuvvetlerin bileşkesinin ne kadar olduğunu sormuş. Şimdi burada biraz dikkat gerekiyor. Çünkü şekil bire baktığınızda bu kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olabilmesi için iki ve beş veya iki ve dört veya beş ve dört, yani ikili ikili ele aldığımızda ikisinin bileşkesinin diğer vektöre eşit olması gerekir ki sıfır çıkabilsin. Şimdi ben iki ve beşi ele alacağım. Şu iki ve beşe baktığımızda paralel kenar yöntemi yaptığımız takdirde bu ikisinin bileşkesinin şu yönde dört Newton olması gerekiyor ki bu ikisi birbirini götürebilsin ve toplam bileşkemiz sıfır çıkabilsin. Şimdi bunu gördüğünüz an şu şekil ikideki olaya uyarlamamız gerekiyor. Dikkat ederseniz iki, dört, beş, on. Yani iki katı. Şimdi iki katı olduğuna göre ben burada paralel ve açılar da aynı yine. Burada paralel kenar yaparsam o zaman burasının bileşkesinin iki ve beşin kosinüs teoreminden bileşkesi dört çıkıyorsa bunların iki katı olduğu için buradaki bileşkenin sekiz çıkması gerekiyor. sekiz çıkarsa altı ve sekiz zıt yönlü vektör vektörler olduğu için bileşkemiz değeri iki çıkacaktır diyebiliyoruz. Farklı bir soru çözelim. Mesela bizim elimizde üç, dört ve beş birimlik vektörler olsun. Bunlar aralarındaki açılar hepsi yüz yirmi derece olsun. Şu şekilde. Ve bize bu vektörlerin bileşkesini sorsun. Şimdi biz özel durumları kullanırken vektörlerin şiddetlerinin, büyüklüklerinin birbirlerine eşit olması gerektiği, eğer bu eşitlik sağlanması durumunda da özel durumları kullanabileceğimizi söylemiştik. Şimdi burada yüz yirmi dereceleri gördüğünüz için özel durumların kullanılabilirliğini düşünmeniz gerekiyor ama bizim vektörlerin büyüklüklerinin eşit olması gerekiyordu. Burada eşit değil. E, eşit değilse eşit hale getirebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Mesela beş birimlik vektörü şurada ucuca eklemeyle dört artı bir haline getirebiliyorsunuz. Şimdi dört artı bir haline getirdiğinizde buradaki dörtlük vektörle buradaki dörtlük vektör arasındaki açı yüz yirmi derece olduğu için bunu özel duruma taşıyabilirsiniz. Özel duruma taşıdığımızda sadece buradaki dört ile sadece buradaki dört bileşkesi bu yönde ve açıortayla, yani altmış derece olacak şekilde bileşkesi dört olacaktır. Bunu belirlediğimizde artık şu dörtlük vektörümüz bizim için yok. Şuradaki dörtlük, dörtlük vektörümüz de bizim için yok. Ve bunlar aynı doğrultuda zıt yönlü vektörler haline geldiler. Bu ikisinin bileşkesi sağa doğru bir birim olacaktır. Bir de en son şurada kalan bir bir birimlik vektörümüz vardı. Ve aralarındaki açı da şurada gördüğünüz gibi altmış derece idi. Bu da özel duruma girdiği için bileşkemiz bir kök üç, yani kök üç olarak çıkacaktır. Şimdi buna çok benzer başka bir soru çıkartalım. Gördüğünüz gibi böyle bir başka bir kaynaktan aldığımız soru var. Bu soruya da baktığımızda iki, dört, altıyı görüyorsunuz. Şuradaki açılar altmışar derece. Bu açı yüz yirmi derece. Doğal olarak bu açı da yüz yirmi derece. Özel durumları kullanabiliriz. Ama vektörlerin büyüklüklerinin eşit olması gerekiyordu. E bakıyoruz eşit değiller. O zaman az önce yaptığımız gibi bunları eşit hale getirebilirsiniz. Eşit hale nasıl getirebilirim? Şuradaki maviyle gösterelim. altı birimlik vektörü dört artı iki şeklinde yazabiliyorum. dört artı iki şeklinde yazdığımız takdirde şuradaki dört ile buradaki dört arasındaki açı yüz yirmi derece olduğu için bu ikisinin bileşkesi sola doğru dört kendisine eşit olacaktır. E sağa doğru bir iki var. Bir de şurada kalan aşağı doğru bir ikimiz var ki bu açı bizim için altmış derece olacak. E şimdi bu dört ile bu iki zıt yönlü vektörler. O zaman bu ikisinin bileşkesi bu tarafa doğru iki çıkacak. Kalan diğer iki burada. Aradaki açı altmış derece. O zaman bileşkemiz kök üç katı, yani iki kök üç olarak karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi az önceki soruda da ardışık sayılar vardı. Yani üç, dört, beş vardı. üç, dört, beş olduğunda ardışık olarak birer arttığında, birer artıyorsa kök üç katı oluyor. İkişer arttığında buradaki soruda olduğu gibi o zaman iki kök üç oluyor. Üçer artarsa üç kök üç olur. Dörder artarsa dört kök üç olur. Ve bu, bu standarttır. Ne olursa olsun. Diyelim ki on yedi, on yedi, on sekiz ve on dokuzluk vektörler verilmiş. Ama aradaki açılar yüz yirmişer derece. O zaman bunun cevabı direkt olarak kök üçtür. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Ya da yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş verilmiş. İki kat artmış. İkişer ikişer artmış daha doğrusu. O zaman onun cevabı direkt iki kök üçtür. Uzun uzun bir daha bu işlemi yapmanıza gerek kalmaz. Beyaz testten kırk birinci soru. Artık bu paralel kenar yönteminde kullanacağımız son Soru. Bundan sonraki sorular sizde. Burada beş tane vektörümüz var. altmışar dereceler, otuzar dereceler görüyorsunuz. İlk etapta zıt yönlü vektörleri halletmekte fayda var. Burada iki F'lik birim, burada F'lik birim olduğuna göre burada kalan F olacaktır. Bu ikisi gitti. Burada F, burada iki F var. O zaman burada da kalan F kadar olacaktır. Bu ikisi de gitti. E şimdi bunların arasındaki açı şurası otuz derece. Burası da otuz derece olduğu için bu F ile bu F'in arasındaki açımız yüz yirmi derece olacak ve açıortaydan kendisine eşit olacak F kadar. O zaman bunlar da gidiyor. Yani buradaki tüm vektörlerin bileşkesi şu hariç e, bu yönde F kadar olmuş olacak. E, bir F'de bu var. O zaman toplam iki F olmuş olacak. Paralel kenar yönteminde çözeceğimiz, uygulayacağımız soru tipleri bu kadar. Hepinize başarılar.